Bu ne saçmalıktır yahu. Ceren, bakar mısın? Ha, Ceren, şimdi zam dönemi diye bana senin performansını değerlendirmem için form göndermişler ama asistana bu kriterde performans yapılmaz. Bana bu içerik anlamsız geldi. Yani yıllık hedef falan yazıyor da senin yıl boyunca beni mutlu etmekten başka nasıl bir hedefin olabilir ki? Sonuçta asistansın. Şimdi benim için geçerli asıl kriterler şöyle. İstediğim ama yapamadığın bir şey oldu mu? Olmamalı. Ama üzerinde düşüneceğim, mutlaka bir şey bulurum. Yani mesela kaç kez sabah ben 6'da veya gece geç saatte yazdım ama sen mesajıma geç cevap verdin. Arayıp da ulaşamadığım hiç oldu mu? Bunların sayısı önemli. Şimdi Covid dönemindeyiz. Bu dönem olmasına rağmen sen ofise hangi sıklıkta geldin? Gerçi geçen sene sen izin alıp bizim eve de geldin. Bence bunu katmayalım, artıya geçer. Ha, doktorda randevu yok demelerine rağmen o gün beni mutlaka aradan aldırabildin mi? Ya da işimiz çoktan bitmesine rağmen ben çıkana kadar ofiste bekledin mi? Hatta en kritiği bu. Bu yılki en önemli başarın neydi? Okey, yılbaşı akşamı için 1,80 boyunda beyaz bir çam ağacı bulman sayılabilir. Neyse, liste böyle uzar gider. Özetle sen insan kaynaklarına söyle, senin performansın böyle bir geri bildirimle değerlendirilecek. Ne oldu Ceren? Nasıl yani yöneticiyle karşılıklı değerlendirme bölümü var formda? Ceren, sen bana bir bakar mısın? Yani diyorum ki bu form saçma, senin beklentine bak.